Bir dakika çabuk gir. Lan girsene. Kes, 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 kes. Ses gelme. Hiçbir tarafa dönme. Her türlü ses duyuyorlar. <laughs> Duydun mu şimdi? Şurada bir şey gördüm. Galiba beni tek bıraktı. Dur, dur az. Ha, çıkmaz yok. Allah'ıma şükürler olsun kaçtım. Evet şükürler. Vallahi
Şarkımızı söylüyorum. Sakın ağlama. Dırırır.
sen çok korkaksın. Ağla. Ben korkak değilim. Değil mi? Ben seçebilirdik.
İçimde sosyal. En fazla önüme çıkar ne olacak ki? Değil mi?
Değil mi ya?
En fazla